Esed'in kaçmasından on iki saat öncesine kadar bile ESED'le görüşülsün dediği bir muhalefet gerçekten milletimiz için büyük hayal kırıklığıdır.
Ya niye Cumhurbaşkanı? Bu Cumhurbaşkanı bir diktatörle tatile gitmeye utanmadı mı? Daha altı ay önce bu Cumhurbaşkanı görüşebilir miyim demiyor muydu? Buralarda kahramanlık öyküsü yaratmayın. Hiçbir şey yaptığınız yok. Burada bir tiyatro oynuyorsunuz. Burada bütçeyi görüşüyoruz. Lütfen gerçekleri, gerçekleri konuşuruz.
Maalesef bazı siyasetçilerin Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da, Somali'de ne işimiz var dediği, Esed'in kaçmasından on iki saat öncesine kadar bile ESED'le görüşülsün dediği bir muhalefet gerçekten milletimiz için büyük hayal kırıklığıdır. Bir tarafta Suriye'de zalimlerin devrilmesini destekleyen, Afrika'da aynı anda iki ülkenin arasındaki sorunların çözüme katkı sağlayan, Karabağ'ın otuz yıllık işgalinde Azerbaycan ordusuna ve Azerbaycan milletine büyük destek sağlayan, Libya'nın meşru hükümetinin yerinde kalmasına destek veren, diğer tahıl koridorunun açılmasında bütün dünyanın takdirini kazanan bir liderden bahsediyoruz. Bir tarafta Sayın Recep Tayyip Erdoğan, diğer tarafta az önce örneğini verdiğim ESED'le görüşmeyi tavsiye edenler. Bu ikisinin arasındaki farkı milletimizin engin ferasetine bırakıyorum.
Muhalefete, partimize, genel başkanımıza yönelik sözleri var.
Evet, evet buyurun, buyurun.
Yerimden cevap vermek isterim. Şimdi değerli arkadaşlar, Müslümanın Müslümanla savaştığı bu coğrafyalarda hiçbir zaman kazanan Müslümanlar olmadı. Üzülerek söylüyorum ki bugün İsrail Golan Tepelerinde ve şunu söylüyor. Bizim planımız ilerliyor. Ve günlerdir biz Filistin'i konuşmuyoruz. Ama Filistin'de hala çocuklar, insanlar, kadınlar, aileler katlediliyor. Biz bambaşka şeyi konuşuyoruz. Dün, dün A K P'yi Cumhurbaşkanı'nı öven Trump, kim ne derse desin bugün çok farklı şeyler konuşacaktır ve planlar yapacaktır. Onun dostu at,
Sayın Başarır lütfen tamamlayın. Bir daha uzatmayacağım.
onun tek gördüğü, inandığı ülke Orta Doğu'da maalesef ki İsrail. Eğer olmasaydı Filistin katliamında bir dakika derdi. Gelelim Esad, altmış bir yıllık diktatör böyle konuşuyor. Ya niye Cumhurbaşkanı? Bu Cumhurbaşkanı bir diktatörle tatile gitmeye utanmadı mı? Utanmadı mı soruyorum. Daha altı ay önce bu Cumhurbaşkanı görüşebilir miyim demiyor muydu? Ya artık, artık tarafı olmadığınız, kendi adımlarınızla ilgili olmayan konularda buralarda kahramanlık öyküsü yaratmayın.
O yüzden Amerika'nın değil, Türkiye'nin menfaatlerini burada gözetin. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını, güvenliğini korumayı düşünün. Hiçbir şey yaptığınız yok. Burada bir tiyatro oynuyorsunuz. Burada bütçeyi görüşüyoruz. Lütfen gerçekleri, gerçekleri konuşuruz.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekillerimiz, sizleri Cumhuriyet Halk Partisi grubu ve şahsım adına en içten saygılarımla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, haftalardır süren bütçe tartışmaları iktidar temsilcileri tarafından beş yıldır küresel enflasyon, salgın ve savaş bahanelerine sığınılarak sanki yirmi iki yıldır tek başlarına ülkeyi yönetmiyorlarmış gibi toz pembe bir tablo sunarak yer yerde faaliyet raporuna dönüştürerek iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi dörde kadar bir faaliyet raporu algısı içerisinde yine beni bağışlayın lütfen, bazen halk deyimiyle e, eşeği kaybettirip bulma hikayeleri, yine bazen ölümü gösterip sıtmaya razı etme hikayeleri içerisinde devam ediyor. Bütün bu görüşmelerin sonucunda da iktidar perspektifinden ve muhalefet perspektifinden baktığımızda iki tane Türkiye'nin ortaya çıktığını görüyoruz. Birincisi halkına yabancılaşmış iktidarın hayal ülkesi, diğeri de acılar içerisinde çile çeken milyonlarca insanların gerçek ülkesi. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sekizinci maddenin ikinci fıkrasında biliyorsunuz T cetveli, yani kamu kurum ve kuruluşlarının iki bin yirmi beş yılı içerisinde almayı planlamış olduğu taşıt araçları cetvelinden oluşan bir tabloya yer verilmiştir. Tasarruf tedbirlerini içeren iki bin yirmi dört Taksim yedi sayılı genelge on yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihli resmi gazetede de yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Genelgeye göre bu tarihten itibaren kamu kurum ve kuruluşlarınca üç yıl boyunca savunma, güvenlik, ambulans ve itfaiye araçları hariç yeni taşıt edinilemeyeceği, kanunla izin verilenler hariç hibe dahil yabancı menşeli araç kullanılamayacağı, buna uymayanlar hakkında yaptırımlar uygulanacağı düzenlenmiştir. yedi ay önce üç yıl süreyle kamu kurum kuruluşlarına taşıt alım yasağı, yabancı menşeli araç kullanım yasağı getiren bakanlık, buna uymayanlarla ilgili yaptırım uygulayacağını ifade eden bakanlık, kendi koyduğu yasağa aykırı bir davranışla T cetvelinde iki bin yirmi beş yılına tam üç bin dört yüz yirmi dört adet taşıt aracı koymuştur, alımı koymuştur.
Bu sayı iki bin yirmi dört yılında da üç bin elli sekiz adetti. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi olarak sormak istiyoruz. Yasaklamış olmanıza rağmen acil ne gereksiniminiz olur ki? Elbette savunmayı, güvenliği, ambulansı ve itfaiyeyi anlıyoruz. Ama üç bin dört yüz aracın çok ezici bir çoğunluğu binek otodan ibarettir. Ne gerek, buna niye ihtiyaç duyulmuştur? İki, kamu kurumlarının Haziran iki bin yirmi dört itibariyle envanterinde tam yüz yirmi bin araç bulunmaktadır. Mevcut taşıt araçlarıyla ilgili bakanlık ne işlem yapmıştır? Üç, görüyoruz ve biliyoruz ki sevgili milletvekilimiz Sayın Cevdet Akay da sıkça dile getirdi. Bol miktarda yabancı menşeli araç kullanımı söz konusudur. Bu yabancı araçların kullanımı, edinimiyle ilgili ne işlemler yaptınız? Ve son olarak da bu araçların iki yüz yetmiş beşinin hibe yoluyla elde edileceği ifade edilmiştir. Bu hibelerin kimler tarafından, ne amaçla, hangi kriterler ölçüsünde hibe edileceğinin mutlaka bakanlık tarafından açıklanması gerekmektedir. Sevgili arkadaşlar, iktidar temsilcileri bu bütçede vergi adaletinin var olduğunu, az çalışandan az, çok çalışandan çok vergi e, alındığını kazanandan e, ifade etmektedirler. Sevgili dostlar, bütçede arkadaşlarımızın bir kısmı herhalde okumamış, okuyanlar da işlerine geldiği için söylemiyorlar. Bu bütçede gelirleri oluşturan tam on iki trilyon sekiz yüz milyar liranın yüzde seksen dördü dolaylı vergiler ve çalışanlardan kesilecek olan vergilerden oluşmaktadır. Yine sevgili arkadaşlar, Ö T V ile ilgili bir rakam vereyim. Bu iktidar iki bin yirmi beş yılı bütçesinde iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yıllarında, yani tam dört yılda bir trilyon yedi yüz yetmiş milyar olarak tahsil ettiği vergiyi iki bin yirmi beş yılında bunun üstüne de çıkarak tek yılda tam iki trilyon yüz kırk altı milyar olarak koymuştur. Yine sevgili arkadaşlar, ücretlerden kesilecek olan vergiler kurumlar vergisinden daha yüksek bir miktar olarak bütçeye konulmuştur. Yani bu bütçede vergi adaleti yoktur. Adalet sadece Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adında ve kağıt üzerinde kalmıştır. Buradan hareketle bu bütçede, vergide de, gelirin dağılımında da, paylaşımında da adalet söz konusu değildir. Sevgili arkadaşlar, faiz yükü düşmüş. Sayın Bakan'a bakılırsa milli gelire göre oranlanması gerekiyormuş. Arkadaşlar da ağzına geldiği zaman koca koca laflar ediyorlar. Sayın Güler bütçenin ilk konuşmasında şunu söylemişti. Demişti ki bu bütçe büyüklüğü dört yüz kırk milyar dolardır. Bunu biz yaptık, bu büyüklüğe biz ulaştırdık.
Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılı bütçesi de iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde tam üç yüz yetmiş yedi milyar dolardı. Ama bugünkü kurla satın alma itibariyle baktığımızda üç yüz on altı milyar dolara düşmüştür. Bu ne demektir? Sadece kur farklarından elli üç milyar dolar buharlaşmıştır. Bu sizin eseriniz. Bunu niye buralarda söylemiyorsunuz? Yine sevgili arkadaşlar, yoksulluğu yaratan faize bir trilyon dokuz yüz elli milyar lira ayıran bu iktidar yoksullukla mücadeleye sadece üç yüz altmış iki milyar lira bu bütçede öngörüde bulundu. Yani faiz yoksullukla mücadeleye ayrılan bütçenin tam beş buçuk katı. Sevgili arkadaşlar, son sekiz yıldaki faiz ödemeleri ve iki bin yirmi beş yılında ödenecek olan faizler de düşünüldüğü zaman tam dokuz yılda faize ödenen tutar yüz otuz sekiz milyar dolardır. Bunun sorumlusu kim? Bugün emeklilere, emekçilere, asgari ücretlilere, memura, çiftçiye, esnafa kaynak yok diyerek edebiyat parçalayanlar sadece faize yüz otuz sekiz milyar doları öderken yüreğini sızlamadı mı? Vicdanını sızlamadı mı? Halktan yarattığınız on iki trilyon sekiz yüz milyar parayı kimin parasını kimden esirgiyorsunuz ve kimin parasını kimden kıskanıyorsunuz? Sevgili başkan, değerli milletvekillerimiz, konuşulacak söz çok. Sosyal yardımları yapmakla övünüyor e, iktidar. İki tane rakam vereyim. Bir tanesi bütçe gerekçesinde var. Çalışma Bakanı komisyon görüşmeleri sırasında şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki arkadaşlar, aylık altı yüz T L genel sigorta primini ödeyemeyen altı milyon yüz bin kişinin primlerini affettik, devlet olarak katkıda bulundu. Bu övünülecek bir şey değildir. Bu olsa olsa altı milyon insanımızı ayda altı yüz lira veremeyecek bir düzeye sürüklediğiniz için utanmanız gereken bir veridir. Yine Aile Bakanlığı'nın verilerine göre bu ülkede beş milyon haneyi ancak ve ancak sosyal yardımlarla geçinebilir bir hale getirdiğiniz için yirmi iki yılın sonunda siyasal istikrar, ekonomik istikrar değil, istikrarlı biçimde insanlarımızı yoksullaştırdığınız için ne kadar utansanız azdır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilirken bizler itiraz ettik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkilerini kısıtlıyorsunuz, güven oylamasını, gen soruyu ortadan kaldırıyorsunuz dediğimizde ne garip tesadüftür ki bugünkü Meclis Başkan Vekilimiz iki bin on yedi tarihinde Adalet Bakanı'ydı ve on sekiz Ocak iki bin on yedi tarihinde yapmış olduğu açıklamada demişti ki güven oylamasına artık parlamentoda gerek yok, biz güven oyunu halktan alacağız. Sevgili dostlar, madem ki güven oyunu milletten alıyoruz, genel seçimden sonra yapılan, on ay sonra yapılan yerel seçimlerde halk size güven oyu vermemiştir. Dolayısıyla güven oyu alamayan bir iktidar bütçe yapamaz ve düşmüş sayılır. Bu iktidarın son kullanma tarihi sona ermiştir arkadaşlar. Son kullanma tarihi biten iktidar bu saatten sonra sağlığa zararlı hale gelmiştir. O nedenle de sevgili Engin Altay vekilimin dediği gibi bu
Sayın Arslan, lütfen tamamlayın.
yarısından fazlası anti, antidepresan kullanır hale gelmiş. Memlekette insanlar huzurla yastığa başını koyamamış, gülerek güne doğamamıştır. Bu mekan millet iradesinin ve egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu kutsal bir mekan. Asıl ve asil olan millettir. Millet fakru zararet içerisinde, zaruret içerisine itilmiştir. O halde yapılacak bellidir. O da millete rağmen değil, millet için derhal seçim kararının alınmasıdır. Bu duygu ve düşünceler içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak içinde halkın olmadığı bu bütçeye retoyu vereceğimizi belirtiyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.